Dostlarım hepinize merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Dostlar, Shiba Inu'de alım çılgınlığı başladı. Trilyonlarca alım var. Bu alımlar Shiba Inu'yu nasıl etkileyecek? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyoruz. Etherscan verilerine göre son bir saat içinde yaklaşık otuz beş milyar Shiba Inu token aktaran birçok farklı işlem tespit edildi. Verilere göre birçok farklı yatırımcı S H I B satın almaya başladı. İki transferde on virgül otuz yedi milyarın üzerinde meme coin taşındı. Bu işlemlerden biri Coinbase borsası aracılığıyla tamamlandı. Üçüncü transfer neredeyse on bir milyar Shiba Inu'yu içeriyordu ve sonuncusu da aynı şekilde bir Coinbase cüzdanından iki virgül bir milyar S H I B taşındı. Santiment'in verilerine göre Shiba Inu balinaları son haftalarda alım-satım faaliyetini önemli ölçüde azalttı. Ekrandaki grafik S H I B'i içeren büyük işlemlerin sayısının Şubat ayında yılbaşından bu yana azaldığını göstermektedir. beş Şubat'tan bu yana S H I B token'da gerçekleştirilen büyük işlemlerin sayısı on iki Nisan itibariyle beş yüz seksen üçten otuz beşe düşerek yüzde doksan dört oranında azaldı. Büyük işlemler birçok Büyük işlemler bir blok zinciri ağında yüz bin dolar veya daha fazla günlük alım satımları takip etmektir. Kalıcı bir düşüş, önemli kurumsal yatırımcıların S H I B'in kısa vadeli fiyat beklentilerine olan inancını kaybettiğini gösterebilir. Benzer şekilde Shiba Inu ağının yeni kullanıcı kazanımındaki düşüş eğilimi de olası bir endişe kaynağıdır. S H I B Influencer Lucy bugün erken saatlerde Shibarium test ağı PuppyNet'in önemli başarılar elde ettiği paylaşımını yaptı. Paylaşıma göre toplam işlem sayısı iki virgül iki milyonu aştı. Günlük işlem sayısı bir milyonu aştı. Bağlı cüzdanların toplam sayısı üç yüz altmış beş bin iki yüz seksen ikiye yükseldi. Dostlarım, bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.